Evet. Bugün içli köfte yapıyoruz. Onun için ince bulgurumuzdan bakın tepsiye döküyoruz. Bu ikinci bardağımız. Evet, tam yedi bardak ince bulgurumuz çıktı. Hatta bu paketin bu paketin duru yazan bu köftelik bulgurun tamamını aldı.
Bir kilo bu.
Evet, irmik koyuyoruz. Gördüğünüz üzere irmik birinci bardağımızı koyduk. İkinci bardak, üçüncü bardak. Evet, gördüğünüz gibi irmiğimizi de koyuyoruz. Yazgan irmiğini koyduk. Üç buçuk bardak da irmik koyduk.
Şimdi
İrmiğin tamamını koymuş olduk.
dersin.
Evet, ıslanana kadar suyumuzu, kaynamış suyumuzu koyuyoruz.
Islanana
Kaynattık suyumuzu. Çaydanlıkla ıslanana kadar koyuyoruz. Evet, burada da iki tane büyük patatesimizi haşladık. Haşladıktan sonra güzelce ezdik. Evet, patatesimizi şimdi irmik ve köftelik bulgurumuzun içine döküyoruz tamamını. Evet, hepsini karıştıracağız şimdi. Evet, yumurta koyuyoruz. Bu birinci yumurtamız. İkinci yumurtamız. Üç. Evet, dört yumurta kırdık ve karıştırıyoruz. Evet, şimdi bu harcın içine de un katıyoruz. Bu birinci bardağımız. Eliyoruz. Eleyerek koyuyoruz.
bir karıştırayım sen.
Evet, şu an üç bardak un koyduk ve bir karıştırıyoruz. Kıvamına bakacağız. Annemin ellerine sağlık. Evet, gördüğünüz üzere biber, biber ve domates salçasından böyle kaşıkla iki tane iki kaşık koyuyoruz. Evet, böyle bu şekilde yoğuruyoruz. Bütün karışımı birbirine ekliyoruz ve yapışacak şekilde yoğurmaya çalışıyoruz. Patatesli daha yapışmasını sağlıyor değil mi anne?
Hı hı.
Evet, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberimizi döktük. Bir tatlı kaşığı. Şimdi karabiberimizi dökeceğiz. Yaklaşık
Yarım.
yarım tatlı kaşığı karabiber, tatlı kaşığı da kırmızı toz biber. Evet. Yarım tatlı kaşığı da kimyon döktük.
Evet, iki tatlı kaşığı civarı tuz atıyoruz. Evet, bu tarafta kıymalı iç harcımızı hazırladık. bir kilo kuzu ve bir kilo kuzu, kuzunun içine dana döş karıştırdık. Ve toplam bir kilo kıymamız var. Burada beş altı tane soğan, baharatlar, tuz, altı yedi diş sarımsak, salça, yarım kaşık domates sosu ve ceviz isteyenler koyabilir. Ve bu şekilde bir karışım hazırladık.
Yuvarlakları niye gösteriyor?
Ya. Evet, eşit parçalara bölerek böyle yuvarlak bezeler haline getirdik. Evet, içli köftelerimizden köftelerin bir tanesini alarak içine oyuyoruz. Bakın görüldüğü üzere. Şimdi kıymasını koyacağız. Evet, bu şekilde tepsiye dizip altına yağlı kağıt ya da poşet koyunca buzluğa koyuyoruz ve daha sonradan da dondurup kullanabilirsiniz.